Ve karşılaşmanın ilk düdüğü çalıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz sevgili futbol severler. Keremcan. Barış geliyor topun gerisine, işaret geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Bir kafa vuruşu. Kaleciden dönen top daha sonra Yeni Malatyaspor defans uzaklaştırıyor. Şimdi güzel paslaşmalar. George. George top kontrol etti. George uzak direk. Onun ortası. Bir kafa vuruşu kaleci Haydar. Yeni Malatyaspor'un geliştirdiği olgun ataklardan bir tanesi. Serbest vuruş kullanılacak. İşaret geldi. Ramazan vuruyor. Kaleci Haydar köşeden çıkardı. Ramazan. Yeni Malatyaspor takımı bir anlamda hem galibiyetle tanışmak istiyorlar hem de sezonun ilk golünü kendi stadyumlarında kaydetmek çabasındalar. Ve şimdi Yeni Malatyaspor adına bir şut ve top ağlara gidiyor. Yeni Malatyaspor gol arıyor demiştik ve Alex de o golü buluyor. Yeni Malatyaspor. Alex'in golü geldi. Karşılaşmanın 48. dakikasında gol geliyor. Aradığı golü buldu Yeni Malatyaspor. Sağ kanattan bir başka Yeni Malatyaspor atağı. Çok güzel bir hareket. İskender Alım var ortada. İskender'e pas düşüncesi. İskender kaleciden kurtarıyor. İskender kaleye doğru gönderiyor. Haydar çıkarıyor. İkinci gole çok yaklaştı Yeni Malatyaspor. Şimdi uzak direğe doğru gönderilen top, ters bir vuruş. Ve bir anda top ağlarla buluşuyor. 1-1 oldu durum. İşte tekrar seyredelim. Sol kanattan içeriye doğru gönderilen top. Bir kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Orada topu ağlara gönderen futbolcu Efecan. Bir kafa vuruşu ve top ağlarla buluşuyor. Bir kez daha üstünlük golünü buldu Yeni Malatyaspor. Karşılaşmanın 59. dakikasında kullanılan köşe vuruşunun ardından top bir kez daha ağlarla buluşuyor ve Yeni Malatyaspor bir kez daha üstünlük golünü buluyor. Adeta bir sevinç yumağı oluşturuyor Yeni Malatyasporlu futbolcular. Bir üçüncü gol arayışı, uzaklardan bir şut Haydar. Malatyaspor üst üste ataklar geliştiriyor rakip kalede. Kaleci Haydar da orta yuvarlığa kadar geldi şimdi. Serbest vuruş kullanıldı, işaret geldi Efecan. Efecan rakibiyle mücadelesi George'la. Şimdi atak sürüyor sağ kanattan uzak noktaya ortalanan top. Güzel kontrol, bir şut şansı, bir şut. Yakın mesafe, kale alanı içerisi ve top dışarı çıkıyor. Alanyaspor son anlarda beraberlik golüne çok yaklaştı. Ve bu pozisyon maçın da son pozisyonu oluyor. Sevgili futbol severler, Malatya İnönü Stadyumunda Malatyaspor karşılaşmayı 2-1 kazanmayı başarıyor.